Mi?
Çanakkale.
Ha.
Hakan, geçen bizim mahalleden, merkezden bir kilo domates ne kadar verdim biliyor musun?
Kaç var?
elli lira.
Oo.
Bakar mısın?
Hem de bu Çanakkale domates.
Annem bir haftadır bağırıyor bana niye elli lira domatese verdin diye.
Pembe domates.
Bunu annem izleyecek mi bilmiyorum ama al sana yirmi liralık domates. Küçük Yalı pazarında. Yani bir de Getir'e alıştık biliyor musun? Bili- biliyorsun ben e, tembel, kendimi yaşlı ve enerjisiz hissettiğim için oraya sürekli oradan alıyorum.
Tembel işi. <laughs> Tembel işi.
Dün gece yine abur cubur siparişi verdim. Ondan önceki domates aldım elli liraydı kilosu. Burada bir tembel abimiz daha var, onu çekti.
Ben çok çalışkanım ben.
Aha getir dedik böyle yapsın abi.
Yok.
Ha, videonun güzel gitsin.
Olur mu? Ben buna böyle.
Ha, e, kahvaltılık falan yani.
Çanakkale domates.
Çanakkale. Bakar mısın abi? Bir tane daha dolduracağım. Vay be. Arada kendine doğru yöne